Evet arkadaşlar, şimdi bağlantıya geçiyoruz. Sarı kablolu olan soketimizin kapağını çıkarıyoruz. Elimizde orijinal üç pinli, bakın ince pin olacak. Çevirici kablomuz olması şart. Bunu tırnağın geldiği şekilde görüyorsunuz. Buradan tırnaklar aynı ana gelecek. Bu şekilde pinimize sokuyoruz. Böyle oturtuyoruz. Kullanacağımız cihaz ise airbag'e bağlanmak için E L M'ler olmuyor biliyorsunuz. V A C K K L ama bunun da orijinali olması lazım. Piyasada bulunan çok çakma var. Otoeko'nun sattığı ve bağlanamayan arkadaşlarımız var. Bu cihazı elektrik vermek için bir artı eksi kutbumuz var. Bunları siz aküden kablo çekerek alacaksınız. Benim burada hazır kablom var. Daha önceden artı eksi hazırladığım bir çakmaklıktan aldığım bir kablom var. Ben bunu kullanacağım. Ben sistemimi kurayım. Sonra devam edeceğiz. Evet, ben sistemimi kurdum. üç pinli kablom için elektrik almam gerekiyordu biliyorsunuz. Ben çakmaklıktan aldığım için artı eksimi bu şekilde bağladım. Siz aküden çekeceksiniz eğer böyle bir sisteminiz yoksa. Şekilde görüldüğü gibi cihazın ışığı yanmak zorunda. Görüyorsunuz şu an kırmızı ışık, şöyle göstereyim. Gayet net yanıyor. Cihazımızı üç nolu konuma getiriyoruz. üç nolu konum A B S Airbag'tir. Ee, Airbag konumuna getiriyoruz. Şu siyah düğmeyi, gördüğünüz siyah düğmeyi Airbag konumuna getiriyoruz. Programımızı açıyoruz. Programımızda gördüğünüz gibi aracımızı seçiyoruz. Benim aracım dediğim gibi Brava doksan dokuz üzeri on altı valve. Buradan hava yastığını seçiyorum. Hava yastığım Brett Airbag diye geliyor buraya, M Y doksan yedi yazan. Ee, şöyle de göstereyim, benim e, airbag lambam yanıyor. Göstergemi değiştirdiğimden kaynaklı mecburen. Ee, şimdi ben de ilk defa bağlanacağım. Her şey hazır. Şimdi bağlan diyorum. Bakalım bağlanabilecek miyiz? üç pinli adaptörü takın diyor. Y tuşuna basıyorum. Evet, bağlantı kurmaya çalışıyor şu an. Ve gördüğünüz gibi şu an Airbag'e bağlandık. Airbag arızalar diyoruz. Arıza kodlarını okuyor. Bakın bir sürü arıza çıktı. Evet, bunlar artık nedir bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arıza kodlarımız var. Ee, şimdi bu arızaları sil demeden önce şöyle güzelce bir videosunu alayım. Nedir ne değildir bir görelim.
Daha sonra araştırırız. Arızaları sil demeden önce ışığımı göstereyim, yanıyor. Arızaları sil diyorum. Bekleyin diyor. Işığıma da bakıyorum. Evet, ışığım gördüğünüz gibi gitti. Arıza kodum da yok. Evet. Işık söndürdük arkadaşlar. Buradan parametreler var. Parametreleri kurcalayabiliyorsunuz. Ben de ilk defa bağlandığım için çok fazla bilgili değilim bu konuda. Detay veremiyorum. Kurcalamaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Burada Airbag'in bilgileri var. Evet, böyle arızalarımız var. Şimdi bir daha bir bağlantı keselim. Bağlantıyı kes diyorum. Tekrar bağlan diyorum. Yes diyorum. Bir bakalım, bir daha bir bağlanalım. Evet. Tekrar bir arızalara girelim. Evet, arızalar okundu ve arıza kodu yok dedi şu an. Demek ki az önce çıkanlar hep geçmişten kalmaya da gösterge değişimiyle ilgili bir şey. Bakın şu an göstergemde artık airbag lambam yanmıyor. Kontağı kapatalım. Açalım. Airbag lambam yandı ve söndü. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Cihazımız bu arkadaşlar. V A C K K L diye geçiyor ama bunların çeşitleri var. Bakın bir sürü çeşidi var. Şimdi her gördüğünüzü benim arabama bağlanır diye düşünmeyin arkadaşlar. Yok Çin'denmiş, yok Amerika'danmış, yok bilmem. Olmuyor işte. Olan bu arkadaşlar. Yani test edilmiş, denenmiş cihazları alın. İki tane arkadaşım Oto Eko'dan aldı. İkisi de bağlanamadı. Yani videoyu izlediniz, gördünüz. Detaylar için özelden ulaşın. Her zaman yardımcı olurum.